Selam gençler, ben Robogot. Bugün Urgot OTP Sion oynarsa videosundayız arkadaşlar. Karşımda Cho'Gath var. Size birazcık Sion'dan bahsedeyim. Pasifimiz öldüğümüz zaman tekrar diriliyoruz ve birkaç saniye daha savaşmaya devam edebiliyoruz. Q yeteneğimiz arkadaşlar şu gördüğünüz beyaz alanda eğer Q'ya basılı tutarsak çok fazla vurup rakipleri zıplatıyor. Eğer kısa basarsak da, yani bas çek yaparsak da daha az vuruyor ve rakibi yavaşlatıyor. İlk W atacağım. W yeteneğimiz de şu şekilde. Kestiğimiz her şey bize kalıcı olarak can sağlıyor. Aktifini kullandığımız zaman bize kalkan sağlıyor canımıza oranla. Ve ikinci kez aktifini kullandığımız zaman da kalkanı patlatıp hasar vuruyor. Ve cana göre hasar vuruyor. Bu yüzden tanklara karşı güçlü bir yetenek. Karşımda da Cho'Gath olduğu için W fullleyeceğim. W fullleyince cana göre burada hasar artmıyor ama cooldown düştüğü için daha sık kullanacağım ve tankları daha rahat eriteceğim. Yani Cho'Gath'e daha rahat eriteceğim. E yeteneğimiz de tank eritmemize işe yarayacak. O da zırh azaltıyor ve rakibi yavaşlatıyor. Bak E'yi attım, şu an zırhını kırdım. Hop bir tane vuralım hortlağı. Çok güzel. Bir tane daha hortlak aldık. Belki bir hortlak daha alabiliriz. O takasa girmiyor. Evet, farmı kaçırdık. Burayı iteceğim. Hop. Şöyle kaçalım. Tamam, hasar yemedik. Çok güzel. Biraz daha geç bassaydım W'mu bozacaktı. Potu bastık. Orada fazla öndeyiz derken korktuğum şey oldu. Evet, öldük burada, yapacak bir şey yok. Yani ölümle kill almaya çalışacaktım da o da olmadı. Neyse, sıkıntı yok. Teleport atıp hemen gelelim. Teleportu attım, tekrar lane'imize yürüdük. Geldik. Lane'i hızlı hızlı itelim. E'yi saklamam gerekiyordu. Base'ini çok rahat bozardım. Ben base'i atayım. Hemen ultiyle geleceğim zaten. Evet, ultiyi basıyoruz burada. Ultimiz bu şekilde arkadaşlar. Koşuyoruz. W yoldayken bastım. Şöyle şuradan geçecek. Bozdu. Lan kafa attım. Ama bu tekrar bana gelebilir mi? Gelebilir. Güzel. Çok iyi attık. Yani şu an lane gayet güzel ama Amumu gelecek yine. Tamam, Amumu botta. Güzel. Bayağı iyi olduğunu görmem.
Kırdığı için W kullanamadım. TP 80 saniye. Ultim 40 saniye. 40 saniye daha idare etsem yeter zaten. Şuradan bir tane barikat alalım. Güzel. Bu wave'i de itelim hemen. Çok güzel. Bir barikat daha alıp alamayacağız. Base'imizi atalım hemen. Ama bana geliyor. Ama kaçtım galiba. Cho'Gath de farm kaçırdı. Çok güzel. Tekrar ultiyi atıp lane'ime gideceğim. Hatta şurada basalım ultiyi. W'da bastım. Çarparsam direkt W'yi patlatacağım. Flash'ı. <laughs> Ya oğlum. Tamam, Master kapatıyor. Master kapatıyor. Güzel. Ama asist alamayacağım. <laughs> Kill'i aldım lan, ne asisti? <laughs> E ile kill'i aldım. Orada o side step'i gördünüz mü? Back step daha doğrusu. Cho'Gath'in Q'suna geri adım attığım için kill alabildim. Yoksa o stun'ı yiyecektim. Asist bile alamayacaktım büyük ihtimalle. Arkadaşlar bu şekilde W aktifken Q'yu da basıyorsunuz. Ve çok hızlı bir şekilde itebiliyorsunuz. Hadi oradaki barikatı verin bana hadi. Aldım, çok güzel. Ama topa yürüyordu galiba. Çok güzel dövdük. Yone geliyor. Her zaman birileri gelir zaten. Totemi buraya attım. Bakalım skill'lerini kullansın, dalarız. Kullanmıyor. Kondisyonumuz da geldi. Güzel. Ultisi yok. Şu an dövüyoruz gördüğünüz gibi. Arkaya sarkmak istiyorum ya. Oh, çok güzel. Şu an çok güzel pozisyondayım da gank yiyip ölebilirim. Wave geliyor. Şöyle bütün wave'i temizleyelim. Şu aradan çok güzel. Tam böyle kulenin olduğu yerden güzel geçtik. Farmda öndeyiz. İnşallah oyun uzar ya. Tekrar lane'imize geldik. W'muzdan 521 stack toplamışız. Tak. Güzel. Ultim geliyor ama.
Çok rahat bir şekilde çıktık. Sion'u bu şekilde kesemezsiniz arkadaşlar. Önünü kapatmanız gerekiyor. Yoksa ulti atıp kaçıyor zaten karakter. İkidir aynı şekilde kaçıyorum. Bunun base atmasına izin versem mi ya? Bu dönsün. Kuleyi alabiliriz. Kuleyi alamam ya büyük ihtimalle. Ufak bir farkla çok et gelecek ama buraya. Alamadık. Şimdi şu güvenli bölgeye kaçarsam buradan da çıkacağım. Yok. Yiyecek beni. Çok fazla CC var. Ve <laughs> galiba güçleri sadece bana yetiyor. Oraya TP attım. Madem öyle mu? Yok, hiç uğraşmıyorum Mumu'yla ben. Şu kuleyi alamadım ya. 2v1 oynuyoruz galiba. Sürekli Mumu burada. Sonunda alabildik. Çok güzel kestim. Garip bir savaştı ama kazanan biz olduk. Bizimkiler fight kaybetmiş bu arada. Yani ben de ölsem katliam veriyormuşuz. Şimdi bu bölündüğü için bayağı bir W'ma fayda sağlayacak. Can sağlayacak bana. Hepsi çünkü bunların ayrı birim olarak sayıldığı için bölünmeleri daha iyi. Base'e atalım. Karşıda çok fazla büyü hasarı var. Ruh gömleği alacağım. Ayakkabıyı da alalım. Niye ruh gömleği alıyorum? Çünkü hem kalkanlarım var, hem W kalkanı, hem de son kışın sağladığı kalkan var. Bu yüzden ruh gömleği aldığımda hem W hem son kışı güçlendirmiş olacağım. Yani sonrasında biraz daha büyü hasarı ihtiyacımız olacak galiba. Çünkü Varus bile AP kasmış. Yone dışında hepsi AP. Hatta Yone'nin hasarını da 3'te 1 AP. O yüzden üstüne doğanın kudreti de alabilirim. Ulti ile girmeyeceğim. Çünkü zaten yetişeceğim buna. Flashlayacak galiba. Bana kaldı. Hep bana kalıyor bir şekilde adam. Arkadaşlar normalde Sion'da Q fulleniyor. Ben ama W ve sonra E fullledim. Çünkü karşımda bir tank var. Bu yüzden sık sık adamın canına göre vurup beni kesebileceğini sanmıyorum şu an.
Ah be lan oğlum. Kesti be. 9 kili varmış. He. Yoksa nereye kesiyor oğlum bu beni? Yani neredeyse kesiyordum ama o W'yi patlatabilseydim. Patlatamadım. Hemen lane'ime teleport attım. Burayı iteceğim. Ruh gömleğini bitirmek için. Şöyle Q'yu şarjlayalım. Ona bir sağ tık. Oha nasıl lan? Çok kötü yakalandık. Burada yapacak hiçbir şey yok. Bari Yone almasın da kili. Oha Yone ultuma falan atıyor lan. Birazcık kötü bir pozisyonda kaldık. Bizim Master ne yaptı? Master öldü. Evet, W'muzun verdiği can 1000'e ulaşmış. Şu an W'muz arkadaşlar 1000 can fayda sağladı bize. Ve bunun bir sınırı yok. Sürekli can stackleyebiliyoruz. Önce bence bir wave mid'i itebilirim. Sonra ulti ile direkt ejder önündeki fight'a gideriz. Oraya girmem lazım. Çok güzel. Bir an Master oyunu satıyormuş gibi bir hareket yaptı ama. Hop son vuruş. Takıma baron aldırtabilirim. Bottan ittirerek. Hop W'de patlatalım. Bunu öldürebileceğiz mi? Vallahi öndeyiz ama galiba ölmeyecek. Acil kaçmam lazım. Onu yavaşlattık. Tamam, kaçtım buradan. Master çok ayrı oynamaya başladı bizden ya. Ne? Abi oraya koşmam lazım. Yetişemeyeceğim tam barona. Ama fight'a en azından giderim. Çok güzel. W patlatırsam öldüreceğim. Çok güzel. Baron aldılar ama hiçbir şey ifade etmiyor. Yani niye orada kalıyor ki o? Şöyle bir hamle yaptım. O kuleyi almak adına. Güzel. Buradan çıkılması lazım ama şu an.
AP Varus çok fazla vuruyor. Eritiyor beni. Ya bu beni öldüremez. 1200 gold lazım. Ejder var. Ejder'e hazırlanmam gerekiyor. Hemen base'e atayım. Teleport atıp buraya gelelim. Teleportu attım. Güzel. Oyun şu an biter ama ben Ejder'e gideceğim. Anatema almak istiyorum ya. Onu şeye basarız. Yone'ye basarız. Çünkü tek AD o vuruyor. Diğerleri full AP. Yine ne bulursak kesmeye devam. Bak bunlar orada yakalanacak. Şimdi buraya çok fena hasar çıkardım ha. Harbi fena hasar çıkardım buraya. 6500 canım var. Vallahi AP Varus tekliyor. İnşallah tek atmaz bana. Atabilir çünkü. MR'ım olmasına rağmen. Çok güzel. O da öldü. O zaman şöyle bir TP atalım buraya. Bakalım tek yiyoruz mu yemiyoruz mu? Evet, tek yiyeceğim. Tam takım geldi. 500 vuruyor la W. AP Varus çok güçlü tanklara karşı. Niye ölmüyor lan o? Evet, burada oyunu bitireceğiz. Gençler teşekkür ederim için. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, vurulan hasarlar arkadaşlar bakın. Yani çok fazla killimiz yoktu ama yine de bayağı vurmuşuz. Hasarda ikinciyiz. Alınan hasara bakalım. Alınan hasarda zaten birinciyiz. Oyunda ikinciyiz. Cho'Gath daha fazla tanklamış. Gayet güzel istatistikler.